Kutupsal Koordinatlar Test Soruları dört. Bu videomuzda kutupsal koordinatlar konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki integrallerden hangisi kutupsal koordinatlarda r eşittir iki çarpı bir eksi cos theta kardiyoidi ve r eşittir iki çemberi tarafından paylaşılan bölgenin alanını verir? İkisi tarafından paylaşılan bölge ikisinin içinde kalanı mı kastediyor acaba, ikisinin arasında kalanı mı? Cevap şıkkına E diyordu. Cevap şıkkından anlarız ne demek istediğini. Normalde birisinin altında, birisinin üstünde, ikisinin arasında bir şeylerin söylenmesi lazım. Biraz muğlak bir söylem. Öncelikle R eşittir iki çemberini çizerek başlayalım. Oldukça basittir onun çizimi. R eşittir iki çemberi yarıçapı iki olan merkezil çemberdir. Buradaki R dediğimiz şey normalde karekök içinde x kare artı y karedir. Onu götürüp karekök içinde koyarsak buraya her iki tarafın karesini alırsak bu gördüğümüz şey x kare artı y kare eşittir dört çemberidir. Yarıçapı iki olan merkezil çember. Eksi iki, eksi iki. Çemberimizi çizdik. Şimdi kardiyoidin çizimine gelelim. Kardiyoidin çiziminde şuraya teta, şuraya r diyelim. Buradaki teta'nın katsayısı bir. O yüzden doksanar derece ilerleyebiliriz. Burası iki teta olsaydı kırk beş kırk beş ilerleyip gitmek gerekirdi. sıfır, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki ve iki pi'ye bakacağız. sıfırı koyarsak kardiyoidde kosinüs sıfır birdir. birden bir çıkar sıfır olur. sıfırdayken sıfırız. Yani kardiyoidin çizimi, bütün hepsini bulalım sonra çizime başlayalım. Pi bölü ikiyi koyarsak kosinüs doksan sıfırdır. birden sıfır çıkarsa bir, iki ile çarparsak iki. Pi'yi koyarsak kosinüs yüz seksen eksi birdir. bir eksi eksi birden iki olur burası dört. üç pi bölü ikiyi koyarsak kosinüs üç pi bölü iki de sıfırdır. iki gelir. iki pi'yi koyarsak kosinüs iki pi kosinüs sıfır gibi birdir. Burası sıfır eder yine. Şunun çizimini de farklı bir renkle yapalım. Sıfırdayken sıfırla başlıyoruz. Burası sıfır derece. Unutmayalım. Burası pi bölü iki. Burası pi. Burası üç pi bölü iki. Burası tekrar iki pi. Sıfırdayken sıfırız. Buradan başlıyor kardiyoid.
Pi bölü ikideyken ikiyiz. Şu aradan şöyle birinci bölgede sıfırdan doksana doğru giderken sıfırdan ikiye ulaşmış. Yani şu aradan şöyle bir hareket yapmıştır. Kardioidlerde kalp şekli çizeceğiz zaten. Yatay, düşey bir şekilde kalp şekli gelecek oradan. Devam ediyoruz. Pi'de dördüz. Pi burada. Orijinal olan uzaklığın dört olduğu yere gideceğiz. Şuraya. Gidişatımız bu şekilde. Sonra üç pi bölü ikide ikiye geleceğiz. Eksi ikinin olduğu yere geldik. Sonra iki pi'de sıfıra geliyoruz. Kardiyoid bu şekilde bir gidişat ortaya koyuyor. İkisi tarafından paylaşılan bölgenin alanı, bence ikisinin arasında kalan, ikisinin de içinde kalan kısmı kastediyor burada. Şurayı. Tahmini olarak söylüyorum tabii ki. Çözeceğim. E şıkkını verirse doğru anlamış olacağız. Tamam. İkisi tarafından paylaşılan bölge zaten açık bir biçimde gözüküyor. Şimdi kardiyoidlerde kardiyoidin altında kalan alanı hesaplarken formülümüze gelelim. Alan formülü bir bölü iki alfa birden alfa ikiye diyelim. R kare d teta'dır. Bu alanımızın formülüdür. Şimdi öncelikle şu kısımdaki alanı hesaplayalım. Şu kısımla şu kısım zaten birbirine simetri. Bunun başına iki koyarak şunu hesaplayabiliriz. Şu kısım ise tamamen çemberin içinde kalıyor. İkisi tarafından paylaşılanı hesaplarken bu taraftakine hiç kardiyoidi, bu taraftakine de hiç çemberi bulaştırmaya gerek yok. Önce şu bölgeyi yazıyorum. Sıfırdan doksana kadar oluyor. Sıfırdan pi bölü ikiye kadar. Başına ne koyacağız bunun? bir bölü iki. Buradaki kardiyoidin denkleminin karesini alacağız. Yani şunun karesi alınıyor. iki çarpı bir eksi cos teta'nın karesi. Buraya da bir ne koyacağız? D teta. Şu bölge. Fakat bundan kaç tane var elimizde? iki tane var. O yüzden başına bir de çarpı iki getiriyoruz. Burası da bitti. Şu iki bölgeyi hesapladım. Şimdi buraya geliyorum. Burada ise hiç kardiyoidi bulaştırmıyorum. Burası sadece çemberin altında kalıyor. Artı diyelim buraya. Bundan da iki tane var. O yüzden bir çarpı iki diyerek başlayalım. Bunu da pi bölü ikiden pi'ye kadar çember. Pi bölü ikiden başlıyor. Şu bölgeyi hesaplamak için çemberi kullanacaksak. Pi'ye kadar. Çemberin denklemini iki, bunun karesini alacağız içeride. ikinin karesi d teta. Bunun başına neyi koymayı unuttuk? bir bölü ikisini.
Kapatalım. Sanki bu gibi. Evet. Bu ikisi tarafından paylaşılan bölgenin alanı dediğinde ikisinin de içinde kalan ortak bölgeyi sormuş. İkisinin de içinde kalacak aradığımız yer. Şimdi şuradaki iki ile şu iki sadeleşir. Şu iki ile de şu iki sadeleşir. Buradan çıkan integral şunun karesini alırsak sıfırdan pi bölü ikiye, ikinin karesini alırsak dört olur. Buradaki bir eksi cos teta'nın karesini almamış. Karesini alma biçiminde yazmış sadece oraya. bir eksi cos teta'nın karesi d theta. Tam olarak sonucumuzun geldiğini görebilirsiniz. Artı. Buraya geldik. İçerisinin karesini aldık. Pi bölü ikiden pi'ye içerisinin karesi dört d theta. Cevabımız E şıkkı. Oldukça standart ve basit bir kutupsal koordinatlarda verilmiş eğrilerin altında kalan bölgelerin alanını hesaplama altında içinde her neyse ile ilgili soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.